Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Let's go! Beyler rank kasıyor muyuz? Hayal et, rank kasıyor mu?
Yok kardeş, rank yok. Full rush.
Rank yok mu? Rush mı var?
Yok.
Bodozlama mı var? Rush mı var? Şimdi bodozlama da var bir olayda. Bir de rush da var.
Rush var rush.
O zaman rush yapalım hacı dayı.
Abi atlat bizi böyle fight'ın ortasında böyle dört beş takımın arasında kalan.
Az bir şey fightlı olsun. Atladığın yer az bir şey fightlı olsun. Bir iki takım gelsin, anladın?
Anladım. Sesin uzaktan geliyor biraz.
Diyorum ki az işi olsun, takımlı olsun, heyecan olsun.
Sen canını yerim ya, adam var ya.
O kadar yani.
Suat Barış, bu ne, bu ses ne kardeşim? Mezarcının çakması gibisin demişti.
Sebepsiz elim ayağım bug oluyor sondan sonra.
Biz çakma değiliz abi. Biz orijinaliz anasını satayım. Mezarcı sesin benziyorsa yapacak bir şey yok ki benim sesim benzemez, onun sesi bana benzer ya.
Ee, yine bug'a
Marked a location.
Arkaya atladılar, arkaya.
Marked a location.
Hiç mi otomatik bile olmaz ya. Aha M dört.
Bir tane mermi değdiyse beni öpsünler. Böyle beraber oynayalım böyle.
Marked a location.
Abi şuraya gittiler.
Watch out!
Tamam kardeşim.
Gidiyorlar.
Arkaya mı gidiyorlar? Önümde adam.
Şuradalar.
Watch out!
Burada adam.
Marked a location.
Vurdum biraz. Bir body yedi. Şurada tam köşede pusuyor.
Marked a location.
Adam burada beyler. Oynayacaksınız mı?
Geliyorum abi ben. Yani sen öyle bak. Bitirme bitirme.
Bitirmez değil mi?
Yok yok tamam. Ben geliyorum ya bekle.
Nerede adam?
Watch out!
Bekle. Beni tutman lazım. İki kişi.
Tamam, o bayıldı. O bayıldı, tamam.
Yok.
Ben...
Tamam tamam tuttular beni.
Gel. İki gel bana. Burada içeride adam var.
Sadece bir kit lazım o kadar. Kit var mı kanka? Hayalet abi.
Bende var, gel. Gel bana gel. Adamına koşuyor. Adamına koşuyor. Çabuk çabuk çabuk. Koştu koştu koştu. Ben geçtim karşıya.
O değil.
Abi adam girdi içeri.
Bu da neymiş? Ben bilmiyordum.
Bomba atsanız oraya. Abi yumrukla yumrukla, boş ver. Vurmayı. Yumrukla yumrukla. Bunlara yumruk.
Abi arkamda bir kişi yok.
Tamam, bir kişi daha var orada.
Gitti.
Kalbim yaralı.
Bak evet sonunda yani.
Gönlüm yaralı.
Bak ne kaldı? Bir tane, bir tane daha var abi. <laughs> Bak.
Şırdancı mı? Adamın adı Şırdancı.
Değişik.
Kalbim yaralı. Ölmeye gidiyoruz gençler. Let's go.
Ormanın çocuğu olmaz demişler.
Çıktık buraya.
Uç abi orada. Uç uç uç. Ha, burada adamlar var. Selamun aleyküm. Adam nerede?
Bayılmadım lan o. Son bir kaldı. Taşın orada adam var.
Marked a location.
Neredeler abi?
Taşın önünde adam var. Beyler. Başka araba da geldi bize. Abi şuraya basın şuraya. Şurada bir kişi iki bir kişi baygın, bir kişi şey ayakta.
Marked a location.
Tamam. Bana bir tane abi.
Abi son adam. Hadi beyler basıyoruz oraya. Nerede lan nerede?
Smoke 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 smoke. Smoke.
Gittiler mi?
Tamam. Bana bir sis. Allah rızası için.
Soldaki arabayı alabiliriz. Spam mı lan bu?
A- alalım. Alalım. Aa dur abi dur. Ne o? Abi bir dakika dur.
Bir saniye abi, bir dakika yok.
Dur dur.
Oğlum bu ne yapıyordu burada? Burada adam var ya.
Marked a location.
Abi o A F K kalmış.
Yok kanka, A V M var lan. Aldınız o mermilerini. Ben atayım size mermisini.
Alacaksan al abi.
Al, bende var A V M. Yok mu çift A V M oynamam?
Tamam ben hmm, alacak al.
Hayır evet abi, öyle yapacaksan sen geçeceksin o işi. Abi gel gel, boş ver. Ha tamam, arabayı arabayı değiştireceksen ver arabayı. Ha ver. Yakıtı yok lan bu arabanın. Gel abi gel. Abi şu sıkma olayını bir vazgeçin vallahi bak. Bak gene ya. Sana telefonu kaldır at kanka.
Tamam.
Bir gelsin bakalım. Abi sen gerçekten bence şey elini çek o şeyden ya, silahtan.
Evet.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Elinden silahı bırak.
Araba geldi bize.
Silahı bak. Yumrukla.
Marked a location.
Dur, dur, dur. Gitmiyoruz ha, gitmiyoruz, gitmiyoruz.
Yok yok abi ben burada burada. Nereye gitti lan?
Abi soldan adamlar geliyor.
Marked a location.
Yattın mı oraya kardeş? Yattı adam oraya. Şuraya yattı.
Marked a location.
Önümde mi?
Yok kanka, yolun karşısında yere yattı. Gözükmüyor. Abi niye açıldınız siz? Niye oyunu verdiniz?
Yok abi açamadım ben burayı.
Sizi var ya öperler ha. Ha ne oldu? Hayalet ne oldu kardeş? Yani amaç, amaç ne? Amaç bilmiyorum ki.
O muhtemelen önüme bir yere yatacak.
Ha geliyor. Aldım. Bastım onu.
Bana mı sıktı lan?
Nasıl lan? Mermi de nasıl değmedi? Yat aşağı.
Nice.
Belki.
Şimdi hayalet niye öyle bir şey yaptı? Arkalama arkaladım arkaladım. Adam iyi sıkıyordu bu arada ha, M K ile. Güzel sıkıyordu gerçekten.
Bana gayetten vurdu. Para.
Let's go! Uzun zamandan beri yapmadıydım. bir versus dörtte yapıyorum genelde. Yaparız. <laughs> A V M otuz silahtır diyen tek bendim yani bu piyasada. <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Abi bak geliyor. Bak.
Marked a location.
Tamam gördüm onu. Baksın bakalım.
Biraz hasar yiyeyim de güveni gelsin azıcık.
Gördüm onu da.
Sen orada bak açtayım bak. Bak. Bak açtayım bak. Kahrol düşman. Al sana bomba. Oğlum acık cesaretten lan. Buradayım.
Neyle pikliyor lan o? A V M mi var acaba pikliyor? Oh shit.